Merhaba arkadaşlar, ne zamandır teknede kamp videosu istiyordunuz. Bizim de aklımızdaydı, özlemiştik değil mi?
Evet, çok özledik.
Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Kısa bir plan, denizde kahvaltı, keyif ve kırmızı hedefli balık yakalayacağız bugün. Bir av yapacağız. Kırmızı takımlarını hazırlayacağım birazdan. Hedefte antenli mercan ve fangri mercan var. Ya da iri boy düz mercanlardan var. Bakalım nasibimizi arayacağız. Sonra onları ne yapacağız?
Yiyeceğiz.
Teknede pişirip yiyeceğiz. Bol balıklı, keyifli ama kastırmadan dev balık hedeflemeyeceğiz. Hedefimizde şöyle birkaç kiloluk kırmızılar var. Onun için yem olarak kalamar da aldık. Hadi bakalım bize rast gelsin. Şiir gibi bir takım oldu. Öf öf öf. Arkadaşlar bugün şöyle basit bir takım yaptım. Klasik köstekli dip takımı. 150 gram kurşunum, iki tane çok güzel iğnelerim var. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman 3.0 boyutunda. Şöyle çok güzel bir kalamarım var. Şimdi bakıyorum. Bugün kırmızıya deneyeceğiz. Basit usul.
Hedefte şöyle kilo üzeri kırmızılar var. Bakalım başarabilecek miyiz? Şimdi şöyle bir keselim. Biraz donuk kalamarım. İçini şöyle temizlemiş olalım. Donuk bir şekilde. Sonra da ben oltamı atar atmaz Didoş kahvaltı hazırlıklarına başlayacak. Bize güzel bir kahvaltı hazırlayacakmış. Bakalım. Heyecanlıyız. Evet. Şimdi şu organlarını atabiliriz. Tek iğnemi şu şekilde ayaklı püsküllü bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü kırmızı bunu bulduğu zaman zaten löp löp yutar. Ayak mayak hepsini halleder diye umut ediyorum. Of, çok iyi oldu be. Bir tanesini de normal şapka kısmından takacağım. Şöyle takalım bir tanesini de. Koca koca yemler. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oltamızı suya gönderiyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane yemli oltayı indirdim, dibe yatırdım. Bir tane de jig yapıyorum burada 100 gramla. Çok fazla akıntı var. Çok kötü ölü dalga var. Dido şimdi bu dalgada iş yapmaya çalışıyor. Normalde dalgada hiçbir şey yapmamak lazım, öyle söyleyeyim. Ama özlediniz, biz de denizi çok özledik ve başka dalgasız gün yoktu. Bu aralar hep böyle. Bir hafta boyunca ölü dalga var.
Didoş Hanım bugün menüde ne var?
Sucuklu yumurta yapacağım. Ondan sonracığıma işte söğüş falan filan.
Kahvaltılıklar.
Kahvaltılıklar, simidimiz var, bal var.
Bal da var mı bal?
Kaymak?
Oo.
Kaymağımız yok yani o kadar.
Tüh.
<laughs> Düşünemedim.
Oldu mu şimdi?
Olsun canım, o kadar.
Olsun. Tabii tabii.
Denizde ne bulursan onu yiyeceğiz.
Kuş sütü de vereyim yanına.
İşin esprisi o.
<laughs>
İki vuruş aldım. İki iğnem de gitmiş, balon kesmiş. Maalesef şimdi tekrar takım bağlamam gerekecek. Köstek bağlıyoruz. Eğer çok büyük balık olsaydı hedefimde 3-0 döndüğüyle bağlardım burayı. Ama şu an hedefimde 1-2 kiloluk balıklar olduğu için 3-0 döndüğe gerek yok. Daha kibar, daha avcı bir takım yapıyorum.
Acıkmışsın.
Şu an bana her şey güzel kokuyor.
Aynen.
Yumurtayı da kıralım üstüne.
Günaydın kardeşim.
Rastgele. Günaydın.
Eyvallah. Ne haber, nasılsın?
İyi abi sağ ol. Senden ne haber?
Bomba gibi, afiyet olsun. Yavrum ben de 95'e falan tral indireceğim.
Evet eyvallah abi sağ ol.
İki tane tralım var.
Hızlıya.
Başka bir şeyim yok.
Ya kırmızı buranın 110'larına indireceğim.
Kanka ben 95'te de aldım burada. 110'da da aldım, 120'de de aldım.
Tamam, nereye indireyim en iyi?
Kanka yani ortalama derinliği indir. 105-110'ları pilot indirmiyor mu?
Kalamar.
105-110.
Tamam.
80'in altına düşme, balon paramparça yapar.
Aynen, aynen.
Zaten benim noktanın üzerinde durmuşsun kanka.
İyi mi bura?
<laughs> İyi, güzel.
95 burada balon olmaz herhalde.
Parça parça kalamar var mı?
Var.
Versene poposundan maposundan az bir şey.
Bir tane vereyim dur.
Sucuklu yumurta koktu ya.
Aynen.
Diloş selam.
Selam. Allah dağıldı. Ay bir kabuk gitti içine.
Akıntı var mı bro?
Hallederiz, hallederiz.
Çok.
Şunu alalım.
Bayağı akıntı var.
Ah. Hadi. Of ya, nasıl böyle bir hata yaptım?
Alayım mı?
Bir şey olmaz ya, ne olacak bir
Bir deneyeyim mi?
Dur.
tane kabukta.
Olmaz. Aa, çok zor alınıyor. Heh.
Tamam.
Dur sana çok güzel bir kalamar vereceğim.
Ya şey, ölü balığım olsa istemezdim kanka da. Şey, pilot indirecek bir şeyim yok.
Allah iş yapar mı?
Kesinlikle.
Hadi rastgele.
Teşekkürler, rast gelsin.
Eyvallah. Burayı iyi mi? 95.
Bence güzel kanka. Ya bir yarım saat burada dur, kahvaltınızı edin.
Bak şöyle taktım yemleri.
Tamam, aynen süper.
Ayaklı ayaklı.
Aynen canavar gibi. Bak noktanın üstünde bile yazıyor burası. Kırmızı diyor bak kanka.
Ha. Hadi indirdik bakalım, bismillah. Şimdi kıyıya indik arkadaşlar. Çünkü çok fazla ölü dalga var. Bari dedik kahvaltımızı güzel ağız tadıyla yapalım. Burası neresiydi? Büyük Çaltıcak galiba. Aynen.
Şöyle güzel böyle çam ormanların dibine bir yere teknemizi park edeceğiz. Elektronik çapa üstünde duracağız. Normal demir de atabilirim gerçi. Güzel rahat rahat bir kahvaltı yapalım. Güzel güzel zincirimizi dibe döşedik. Tamam. Çok güzel bir manzara. Deniz, turkuaz, mavi yeşil karışımı. Didoş'um, sallanmayan yere geldik.
Tamam.
Süper.
Uyumuş.
Çok güzel bir kahvaltı yapacağız. Koya geldik. Sallantı geçti.
Evet azaldı.
Didoş çünkü çok sallantılı ortamda iş yaptığı için birazcık başı döndü.
Boşuna
Aynen. Zaten ikimiz de hastalıktan yeni çıktık. Sucuklu yumurtamız var efendim.
Evet.
Kaşarımız var. Şöyle çok güzel bir domates, peynir, zeytin ve kapya biber.
Allah ne verdiyse.
Elhamdülillah çok.
Simitimiz o. Aa, Nutella bile varmış.
Aynen.
Bal var. Harika ya. Daha ne olsun. O zaman huzurlarınızda simidimle şöyle bir, şunun tadını bilenler bir kalp atsın şuraya mı diyorlardı.
<laughs>
Arkadaşlar ben İzmitli olduğum için, doğma büyüme Gölcüklü olduğum için simitin benim hayatımda ayrı bir yeri var. Gevrek değil İzmirliler kusura bakmasın. Simit.
Simit.
Halis muhlis Gölcük Değirmendere simiti değil. Konyaaltı simiti. Ama olsun. Didoş seni de simitçi yaptım baya baya değil mi?
<laughs> Yani.
Yani simitsiz kahvaltı mı olur ya?
<laughs>
Şu simiti sevenler bir kalp koysun şuraya, bir like atsın görelim. Kaç kişiyiz? Buradan da İzmit'e selam olsun. Aslen Amasya Gümüşhacıköy, Kutluca köyünden doğma büyüme Gölcük Değirmendere. Askeri okul yıllarım Tuzla ve Heybeliada'da geçti 9 yılım. Ondan sonra da Antalya çocuğu olduk. 3 senelik bir hayatımda Samsun geçmişim var. Türkiye'nin her yeri güzel, her yeri cennet. Güneydoğu'ya da gittik. Her yere gezdik. Böyle bir ülke yok arkadaşlar. Hadi afiyet olsun.
Hep kahvaltılar simitli yaptın ama değil mi?
Ha?
Söylediğin yerlerde abi.
Simitsiz kahvaltıya savaş asla kahvaltı demez.
Aynen ya, kahvaltı değil.
<laughs> Kah.
O kahtır yani. Kah.
Kah öyle.
Kahvaltı.
Kah öyle. Kah öyle. <laughs>
Afiyetler olsun.
Ne yapıyor? <laughs>
Rastgele. Aa, balık yazıyor. Tral.
Ama sonları kapattık.
Deli gibi balık yazıyor.
Sonları kapattık. Balık kaçmasın diye.
Biz de kapatırız, sıkıntı yok. Gerçi bende lrf takımı yok değil mi?
Al.
Rastgele.
Yok yok, tutun siz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk komutanım. Nasılsınız?
Sizleri gördük daha iyi olduk Muhammed Bey.
Teşekkür ederim.
Go fly mı diyorsun?
Go Fly aynen.
Hı hı. Yeni bir drone'umuz var.
Aynen.
Mavic Air 2.
Hayırlı olsun.
Doğru mu?
Aynen Mavic Air 2.
Evet.
<laughs>
Ana beni çekiyor. <laughs> Didoş'la öğreniyoruz. Enes bize öğretmeye geldi. Hadi uçur bakalım Didoş'um.
Bismillah.
Gösterdiğim gibi içeri. Aynen.
Hop.
Sol yukarı.
Evet.
Ver gazı.
Hop.
Süper. Tamam.
Harikasın be.
<laughs> Devam ki. <laughs>
Şimdi
Evet.
Daha kendime güvenmiyorum.
Tabii karada dün bayağı uçurduk. Getirdik, indirdik. Ama biraz öğrenmemiz lazım.
başlayalım mı?
Evet, bakayım neler çekiyor. Oo, ne güzel.
Hadi bir top speed yapmayalım mı?
Yapmayalım. <laughs> Biz şu an öğreniyoruz. Balık günlükleri 1 teknesi, balık günlükleri 2. Balık günlüklerimizin yeni drone'u. Bize hayırlı olsun. Efsane bir manzara. Biz balık tutamasak da komşu tekne 5 tane balık tuttu. Onlar da bizden. Biz bugün kahvaltıyla duruyoruz değil mi? Aç kaldık bir şey tutamadığımız için.
Fazla keyif yaptık. <laughs>
Yani biraz fazla keyif yaptık. Kırmızı tutacağız diye inat etmek bize bildiğimiz, her zaman yakaladığımız balıkları es geçmemize sebep oldu.
Aynen.
Olsun, yine de keyifliydi. Deniz çok güzel.
Manzara çok güzel.
Aynen, şimdi biraz bir iki drone çekimi yapacağız.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Belki biraz lrf ile bir şeyler kandırabiliriz. Ava devam.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Arkadaşlar avımızı sonlandırdık. Av diyemeyiz. Bu birazcık denizde piknik oldu, kamp oldu. Balık tutamadık kırmızıya odaklandığımız için ama olsun. Balıksız video da olsun. Denizde kamp, böyle keyif, kahvaltı, çok güzel görüntüler gösterdiğimizi düşünüyorum size. Ve her zaman balıklı dönmediğimizi de burada görmüş oldunuz. Enes'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Adana'dan geldi.
Ne demek, çok güzel ağırladınız.
Çekimlerde bize destek olmak için. Sağ olasın. Yarın da burada inanılmaz güzel drone çekimleri yaptık. İki tekne. Balık günlükleri 1 ve 2 teknesini yan yana gazlarken çok güzel çekimler yaptı. Didoş da bize de öğretti. Artık biz de kaldırmayı, indirmeyi, yönetmeyi biliyoruz.
Aynen.
Biraz pratikle süper olacak inşallah.
Ama yarın biraz da antrenman yapacağız.
Aynen. Birlikte antrenman yapacağız.
Arkadaşlar size buradan bir sürpriz verelim. 18'inde Maldivlere uçuyoruz. 10 gün boyunca Maldivler'deyiz. Didoş'la birlikte. Heyecan var mı Didoş?
<laughs> Çok heyecanlıyım.
5 tam gün av. Bakalım hayatımızın en büyük GT'lerini yakalayabilecek miyiz? O kırmızı Japon balığı gibi de bir balık çıkarmıştım biliyorsunuz. 20 kiloluk. Daha büyüğünü tutabilecek miyiz? Bakalım yakalamadığımız ne hayallerimize ulaşacağız orada. Çok keyifli olacak. Hem tatil hem balık.
Güle güle gidin gelin inşallah.
Daha ne olsun be.
Aynen öyle.
<laughs>
Bizi izlemeye devam edin. Sizleri çok seviyorum. Yakında takipçilerle avlar gelmeye devam edecek. Kıyı avları da gelecek. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.